Merhabalar, ben Ferdi Kızıltoprak. Bu videoda Prezi'den bahsedeceğim. Öncelikle Prezi nedir bundan biraz bahsedeyim. Online olarak sunu hazırlamamıza yarayan bir web sitesi arkadaşlar. PowerPoint'ten sıkılanlar için veya PowerPoint bilgisayarında kurulu olmayanlar için değişik başka bir seçenek. Hemen Get Started deyip paketleri göstermek istiyorum. Tabii ki bu ücretli bir site ama ücretsiz de kullanabildiğimiz bölümü var. Burada gördüğünüz gibi Public denen bir paketi var. Bunu ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Public'ten kastı arkadaşlar oluşturduğunuz sunumlar gizli olmayacak. Yani isteyen herkes sunumlarınızı görebilecek. Eğer sunumlarımızı gizlemek istiyorsak 10 dolar ödeyerek, aylık 10 dolar ödeyerek bunu gerçekleştirebiliyoruz. Eğer sunularımızı bilgisayar uygulamasında, masaüstü uygulamasında yapmak isterseniz de aylık 20 dolar ödemeniz gerekecek. Hemen free, yani ücretsiz paketine tıklıyorum. Buradan gördüğünüz gibi basit bir kayıt formu var. Buradan üye olabilirsiniz. Benim üyeliğim olduğu için hemen login diyorum. Hemen hesabıma giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kontrol paneli bu şekilde. Daha önce oluşturduğum sunumlar burada. Hemen şundan kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, biraz ekran açılıyor. Oluşturduğunuz sunu oluşturmanız bittikten sonra bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Buradan sununuzu izleyebiliyorsunuz. Böyle bu şekilde. Prezi'nin yapısı bu şekilde arkadaşlar. Şuradan evirirsem. Evet, eğer sununuzu düzenlemek istiyorsanız buradan hemen edit butonuna tıklıyoruz. Kısaca Prezi'nin düzenleme ekranına da bakalım. PowerPoint'e benziyor arkadaşlar. Çok farklılık görmeyeceksiniz. Sadece sunular arasında geçiş vesaire biraz değişik. Burada gördüğünüz gibi yine PowerPoint'teki gibi sunularımız dizilmiş şekilde. Ama şu geçişler gördüğünüz gibi bayağı hareketli. Farklı bir yapısı var Prezi'nin. Bu şekilde böyle tıklayıp yazı vesaire yazabiliyorsunuz. Böyle şekilde ilerletebiliyorsunuz vesaire vesaire. Evet. Buradan yeni slide ekleyebiliyorsunuz istediğiniz yere. Arka planı değiştirebiliyoruz. Background değiştirebiliyoruz. Yazı tiplerini değiştirebiliyoruz. Temamızı değiştirebiliyoruz. Bir sürü seçenek var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Sizin hayal gücünüze kalmış. Gördüğünüz gibi Prezi bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.